Kosova Savaşı'nda adını tarihe yazdıran milli kahraman Adem Yaşari'nin 18. ölüm yıl dönümünde düzenlenen törenlerle başlıyoruz. Kosova Kurtuluş Ordusu'nun kurucularından olan Yaşari hem kabri başında hem ailesiyle birlikte şehit düştüğü evde anıldı. Adem Yaşari'nin doğduğu Prekaz köyünde de fotoğraflarının ve kişisel eşyalarının sergilendiği bir müze açıldı.
Efsanevi komutan, milli kahraman Adem Yaşari 18. ölüm yıldönümünde ülkesi Kosova'da unutulmadı. Şehit Adem Yaşari ve ailesi törenlerle anıldı. Kosova hükümeti tarafından 5, 6 ve 7 Mart tarihleri arasında düzenlenen törenlere katılım oldukça yoğundu. Siyasi isimler milli kahramana dair anma mesajları yayınladı. Başbakan İsa Mustafa ve beraberindeki heyet, Adem Yaşari'nin şehitler mezarlığındaki kabrine çelenk bıraktı ve dualar etti.
Burası da Kosova için önemli olan yerlerden biri Şehitler Mezarlığı. Adem Yaşari ve aile ferdinden oluşan 59 kişi burada yatıyor.
Drenica bölgesinin Prekaz köyünde doğan Yaşari, 1998'de Sırp ordusuyla süren çatışmalarda 72 saat direnerek destan yazdı. Kosova Savaşı'nda verdiği mücadeleyle adını ülke tarihine yazdıran milli kahraman Sırp güçleri tarafından evinde şehit edildi. Kuşatma altındaki evde Yaşari ile birlikte ailesi ve misafirleri dahil 59 kişi vardı.
Uzun yıllar geçmesine rağmen halen savaşın izlerinin hissedildiği önemli bölgelerden biri olan Prekaz'dayız. Adem Yaşari'nin evindeyiz. Milli kahraman Adem Yaşari 5-7 Mart tarihlerinde günlerce Sırp güçlerine karşı bu evde savaştı ve 59 kişiyle birlikte şehit oldu.
Adem Yaşari ve ailesinin kabirlerinin bulunduğu şehitlik, Yaşari ailesine ait evin tam karşısında yer alıyor. Şehitlikte 24 saat Kosova Kurtuluş Ordusu askerleri nöbet tutuyor. Adem Yaşari'nin evi ise ziyarete açık. Yaşananları unutturmamak adına restore edilmeyen evde halen mermi izlerini görmek mümkün.
Edhe E ka dëshmu duke u fliju.
Adem Yaşari ve ailesi Kosova için özel ve önemlidir. Çünkü onlar bizim özgürlüğümüz için, refahımız için bir an bile gözünü kırpmadan savaştı ve ailesiyle birlikte şehit düştü. Burası bizim özgürlüğümüzün sembolüdür ve ayrıca burası savaşın soğuk yüzüdür. Bizim için ebediyen unutulmayacak özel bir yer. 5 Mart'ta Sırp güçlerine karşı başlayan savaşı 7 Mart'a kadar sürdürmüş ve yardımı kabul etmemiştir. Ailesinde çocuklar bile olmasına rağmen tereddüt etmeden savaşmaktan kaçmamıştır. Her yıl dönümünde burası tıklım tıklım doluyor. Yaşari ailesi asla unutulmayacaktır.
Bëhet ky përvjetor çdo herë.
Bu yıl 18. yıl dönümü törenleri çerçevesinde bir ilk de yaşandı. Adem Yaşari'nin doğduğu Prekaz köyünde özel bir müze açıldı. Yaşari ve ailesine ait eşyaların yer aldığı müzede şehitlerin fotoğrafları da sergilendi.
Bağımsızlık sembolü olarak sayılan Adem Yaşari artık bu müzede de yaşatılacak. Zira aile fertleriyle birlikte kullandıkları eşyalar bu müzede sergilenecek.
Müzede sergilenenler arasında Adem Yaşari'nin kullandığı motosikleti de bulunuyor. Müzenin her gün ziyarete açık olması planlanıyor. Milli kahraman Adem Yaşari ve ailesine ait ev yalnızca Kosova'dan değil, tüm Balkan coğrafyasından da ziyaretçileri ağırlıyor.
Këtij vendi të shenjtë, ky muze i ka mungu prej fillimit.
Müzedeki eşyaların çoğu çoktan bugün sergilenmek için hazırlandı.
Po na kem prit që ta ndërtojmë objektin e ri për muze, mirë po meqenëse nuk njeh të njëjtë edhe po punohet të objektit, kemi vendosur që ta hapim këtë mini muze në mënyrë që ta kompletojmë punohet të objektit, kemi vendosur që ta hapim këtë mini muze në mënyrë që ta kompletojmë kompleksin memorial të Prekazit, që vizitorët që vinë ta kenë një mundësi më tepër që.
Fakat biz özellikle bugün açılmasını istedik. Yeni binamızda, mini müzemizde sergilenmesi daha uygun olur diye düşündük. Bugün bizim için çok özel çünkü milli kahramanımızın ölümünün 18. yıl dönümü. Her yıl bizim için daha da hüzünlü geçiyor. Müzemiz her zaman ziyaretçilerimiz için açık kalacak.